Dünya yeniden karanlık bir dönemin eşiğinde olabilir. Sınırların yeniden çizildiği, savaş söylemlerinin yükseldiği, ekonomilerin sendelediği, büyük güçlerin adım adım birbirini test ettiği bir dönemden geçiyoruz. Tıpkı bin dokuz yüz otuz dokuzda olduğu gibi. Ancak bu kez savaşın cephesi yalnızca tanklarla, savaş uçaklarıyla değil. Yapay zeka algoritmaları, enerji hatları, finans sistemi, siber ordular ve görünmez propaganda makinesiyle çiziliyor. Bugün yaşananlar, tarihin tehlikeli bir tekrarına mı işaret ediyor? Dünya gerçekten bin dokuz yüz otuz dokuz yılını yeniden mi yaşıyor? Bu sorunun peşine düşmek, belki de geleceğimizi anlamanın tek yolu. bir Eylül bin dokuz yüz otuz dokuzda Almanya'nın Polonya'yı işgali, İkinci Dünya Savaşı'nın fişek ateşiydi. O yıllarda dünya, küresel ekonomik krizlerin yükünü omuzlarında taşıyor, yükselen liderlerin saldırgan söylemleri karşısında şaşkına dönüyor, diplomasi masalarının devrilmesine çaresizce tanıklık ediyordu. Ülkeler birbirlerine güvenmiyor, ittifaklar parçalanıyor, bloklaşma hızla keskinleşiyordu. Mihver devletler ve müttefikler arasında gerilenip, sonunda top sesleriyle koptu. Sabır özellikle yönetim katında tükenmişti. Silahlar konuşmaya başlamıştı. Bugün benzer işaretler yeniden karşımızda duruyor ve asıl soru şu, tarihin uyarılarını bu kez doğru okuyabilecek miyiz? Salgın sonrası dünya düzeni adeta kağıttan bir kule gibi çöktü. Küresel enflasyon dalgası ülkeleri savuruyor, tedarik zincirleri güvenilirliğini yitiriyor, devletler birbirlerine değil kendi kendilerine yetebilmek için çırpınıyor. A B D ve NATO eski nüfuzunu korumak için çabalarken, Rusya Ukrayna'yı işgal ederek Avrupa'nın kalbine savaş taşıdı. Çin, Pasifik'te yeni bir deniz düzeni inşa ediyor. Tayvan üzerindeki baskısını artırıyor. Orta Doğu'da vekalet savaşlarıyla güç alanını genişletmeye çalışan İran ise durduruldu. B R I C S ülkeleri, dolar sisteminin hakimiyetine ciddi alternatifler peşinde. Kuzey Kore, her yeni füzeyle tehdit çıtasını yükseltiyor. Dünya yeniden iki ana kutup çevresinde şekilleniyor. Yalnızca cepheler değişti, taktikler değişti, amaçlar değişmedi. Yeni savaşın doğası bütünüyle farklı. Artık tanklar ve toplar kadar, hatta belki onlardan çok daha fazla veri, bilgi, finans ve enerji ağları belirleyici. Enerji hatları kesildiğinde şehirler karanlığa gömülüyor. Siber saldırılarla ülkelerin hareket kabiliyeti saniyeler içinde durabiliyor. Doğu Akdeniz'den Körfezi'ne, Karadeniz'den Pasifik'e kadar enerji damarları üstünde verilen rekabet, diplomasiden çok güç gösterisine dayanıyor. Enerji artık sadece bir kaynak değil, stratejik bir koz, kimi zaman açık bir şantaj unsuru. Siber dünyada ise görünmez ordular dolaşıyor. Sosyal medya, toplumların zihnine doğrudan etki ediyor. Yalnızca bir tuşla ülkeler içeriden çökertilebiliyor. Yapay zeka ise belki de tarihte ilk defa insan kontrolünü tamamen aşabilecek bir güç olarak savaşın merkezine yerleşiyor. Düşün, bin dokuz yüz otuz dokuzda radyo ile yapılan propaganda, bugün milyarlarca insanın cebinde taşıdığı ekranlardan, algoritmaların görünmez elleriyle yürütülüyor. Manipülasyon, tarihte hiç olmadığı kadar kolay, hızlı ve etkili. Nükleer silahlar ise hala gezegenin kabusu. bin dokuz yüz otuz dokuzda dünyada böyle bir kıyamet gücü yoktu. Bugün, bir liderin tek kararı milyonlarca insanın kaderini saniyeler içinde belirleyebilir. Rusya'nın nükleer tehdidi sürekli masada tuttuğu ve A B D'nin yeni yaptırımlarla küresel dengeleri zorladığı Çin'in Pasifik'te adım adım hakimiyet kurduğu, Kuzey Kore'nin her denemeyle savaş eşiğini daha da yükselttiği bir dönemde, İsrail'in hiçbir uluslararası hukuk ve insanlık ilkesini gözetmeden Filistin'de sivillere yönelik katliamlarını sürdürmesi ve bölge ülkelerine karşı izlediği agresif politikalarla Orta Doğu'yu büyük bir çatışma alanına çevirmesi dünya güvenliği açısından riskleri her geçen gün daha tehlikeli bir noktaya taşıyor. Tüm bunlar, kırmızı çizgilerin silindiğini gösteriyor. Dünyanın nereye gideceğini belirleyen düğme belki de tarihte hiç olmadığı kadar hassas. Ve şimdi en kritik bölüme geldik. Bu kritik benzerlikler, tarih sanki aynı filmi yeniden oynatıyor algısını güçlendiriyor. Çünkü benzerlikler ürkütücü derecede net. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında küresel ekonomik kriz dünya düzenini sarstı. Bugün ise küresel resesyon kapıda, borç yükü tarihin en yüksek noktasında. O dönemde saldırgan genişlemecilik devletleri savaşın eşiğine sürüklemişti. Bugün ise büyük güç rekabeti benzer şekilde sınırları zorluyor. Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik işgal hamlesi Avrupa'nın güvenlik mimarisini kökten sarstı ve kıtayı yeniden askeri bir denge oyununa mecbur bıraktı. Çin, Pasifik'te adım adım nüfuzunu artırarak bölgesel bir değil, küresel bir güç olduğunu tüm dünyaya gösteriyor. İsrail ise Orta Doğu'da saldırgan politikalarını genişletirken hem bölgesel istikrarsızlığı derinleştiriyor hem de uluslararası hukuka ilişkin tartışmaları büyütüyor. A B D Çin çekişmesi, askeri ve ekonomik alanlarla sınırlı kalmayıp teknoloji, enerji ve ticaret ekseninde tüm dünyayı etkileyen bir üstünlük mücadelesine dönüşmüş durumda. Ve Afrika, uzun yıllar sömürge düzeninin ağır mirasını taşıyan kıta, bugün artan ekonomik kapasitesi ve yeni ittifak kanallarıyla geçmişin hesabını koymaya hazırlanıyor. Afrika ülkeleri, çok kutuplu yeni düzende yalnızca kaynak sağlayan değil, söz ve güç sahibi aktör olmaya doğru evriliyor. O dönemde ittifaklar parçalanıyordu. Bugün ise NATO iç tartışmalarla boğuşurken B R I C S genişliyor, yeni bloklaşmaların temelleri atılıyor. O dönemde propaganda radyodan yapılırdı. Bugün sosyal medya bir psikolojik savaş makinesi haline geldi ve toplumların bilinçaltına kadar sızıyor. bin dokuz yüz otuzlarda dünya barış istediğini söylemesine rağmen, kimse barışı korumak için yeterince cesur davranmadı. Diplomasi ağır işledi, kararlar gecikti ve insanlık göz göre göre felakete sürüklendi. Bugün de aynı hataların neredeyse birebir tekrarlandığını izliyoruz. Şüphe, korku, rekabet, güç mücadelesi. Aynı koşulların aynı sonuçları doğurmaması için ne engel var? Tarih elbette birebir tekerrür etmez. Fakat benzer koşullar çoğu zaman benzer sonuçlara kapı aralar. Ve biz o kapının önünde bekliyoruz. Bugün en ölümcül savaş zihinlerde yaşanıyor. Hakikat tartışmalı hale geldi. Gerçeğin kendisi bir savaş cephesi oldu. Güveneceğimizi, neye inanacağımızı tartışır hale geldik. Bir toplumun algıları ele geçirildiğinde tanklara bile gerek kalmıyor. Dünya gerçekten bin dokuz yüz otuz dokuzu yeniden yaşıyor olabilir. Ancak tarihin bir güzelliği vardır.
Uyarıları, onları görebilenlere fırsata dönüşebilir. Eğer liderler, toplumlar ve kurumlar aklı, cesareti ve sağduyuyu bir getirebilirse felaketi durdurmak hala mümkün. Ama bu başarılamazsa karşımızda kazananı olmayan bir savaş ihtimali duruyor. Bugün vereceğimiz kararlar belki de insanlığın son şansını belirleyecek. Kılıçlar çoktan çekildi ve geri sayım sessizce işliyor. Tarih yeniden kritik bir kavşağa ulaştı. Bu kez yalnızca devletler değil, insanlık sınav veriyor. Ayak sesleri duyuluyor. Barış mı? Yoksa yok oluş mu? Bu sorunun cevabı artık hepimizin vereceği kararlarda gizli. Bugünün koşullarında çıkacak bir dünya savaşı, insanlığın şimdiye kadar yaşadığı hiçbir felakete benzemez. Çünkü bu kez savaşın sahnesi yalnızca cepheler değil. Gökyüzü, uzay, denizlerin altı ve her bir insanın yaşam damarları olur. Düğmeye basıldığı anda şehrin ışıkları söner, ekranlar karanlığa gömülür. İnsanların dünya ile bağını sağlayan tüm ağlar saniyeler içinde kopar. Savaş uçakları ya da tank seslerinden önce hayatın durduğunu hissettiren büyük bir sessizlik çöker. Çünkü modern savaş artık uzaktan izlenen bir dram değil, varoluşu yok bir matemdir. Nükleer başlıklar gökyüzünü ateşe çevirirken hipersonik füzeler insanlığın kaçış şansı bırakmadan hedeflerini bulur. Siber saldırılarla hastanelerin kapıları kilitlenir. Kalp atışlarını düzenleyen makineler susar. Su şebekeleri zehirlenir, market rafları boşalır, bankalar erişilemez hale gelir ve insanlar daha önce hiç düşünmedikleri kadar ilkel bir korkuyla baş başa kalır. Yapay zeka güdümlü otonom silahlar, kimin düşman ya da masum olduğuna dair kararları insan vicdanından kopuk bir şekilde verir. İnsanı korumak için üretilen teknoloji bu kez insanın en büyük tehdit unsuru olur. Düşmanın kim olduğu bile belirsizleşir. Savaş yalnızca sınır hatlarında değil, her evde, her mahallede, her ekranda devam eder. Ve en korkuncu, böyle bir savaşın sonunda hiçbir taraf zaferi kutlayacak halde olmaz. Çünkü kazanılan her şehir aslında kaybedilmiş bir insanlık mirasıdır. Küller arasından sağ çıkmayı başaranlar bile gözlerinde geri dönüşü olmayan bir medeniyetin yıkımını taşır. Bu potansiyel savaş, insanlığın yüz binlerce yılda inşa ettiği uygarlığı bir anda yok edebilir. Ne bilim kalır, ne tarih, ne şehirler ne de nesiller. Geriye sadece boşluk, sessizlik ve bu nasıl oldu sorusu kalır. Bugünün savaşında kazanan yoktur. Herkes mağlup, herkes paramparça, herkes yok oluşun ortağıdır. Tüm bunlar bize tek bir gerçeği haykırıyor. Eğer insanlık aklı ve vicdanı birbirine bağlayamazsa, savaşın kendisi insanlığı tarihin satır aralarına gömecek. O yüzden videoyu buraya kadar izlediysen bir düşün. Bugünün dünyası bin dokuz yüz otuz dokuza bu kadar mı benziyor? Sence tarih yeniden aynı felakete doğru mu ilerliyor? Tarih yeniden karar veriyor. Barış mı? Yoksa yok oluş mu? Bu kez sadece devletler değil, insanlık sınav veriyor. Geri sayım başladı. Hangi tarafta duracağımızı ise biz seçeceğiz. Sen ne düşünüyorsun? Yorumlarda fikrini yaz, bu belgeseli paylaş, daha fazla kişinin görmesi gerekiyor. Kanala abone olup gelecekteki bölümleri kaçırma.